Özelleşmiş bilgi, akılda tutulması gereken noktalar. Bilgi yalnızca potansiyel güçtür. Bilgilerinizi sizi hedefe götüren hareket planını verecek şekilde düzenleyebilirsiniz. Deneyim ve başka akıllarla kurulan bağlantıyla gelen eğitime karşı açık fikirli olun. Henry Ford bir servet edinecek kadar cahildi. Bu bölümün size verdiği beş ana bilgi kaynağının herhangi birini ya da hepsini kullanın. Bilgiyi kazanmak kolaydır. Bilgi zenginliğe doğru giden yolu hazırlar size. Tabii hangi yoldan gideceğinizi biliyorsanız.